Merhaba sevgili seyirciler. Güzel bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk bölümümüz Opet Test Köşesi. Sevgili seyirciler, Almanya Ingolstadt'tayız ve Audi Q3 SUV modelini dünyada ilk gören gazetecilerden biriyim. Aracı inceledik, bize bir ön sunum yaptılar. Ben de size anlatmaya çalışacağım. Audi Q3 3. jenerasyonuyla karşımızda ve bugüne kadar dünyada 2,5 milyon adet satmış bir modelden bahsediyoruz. Oldukça başarılı bir model. Şu anda yenilenmiş haliyle karşımızda ve bir önceki jenerasyonla neredeyse hiç farkı kalmadığını söyleyebilirim. Özellikle aracın kaslı yapısı, onu korumuşlar. SUV görüntüsü, evet onu da korumuşlar ama birçok yenilik var. Özellikle ön yüze baktığımızda LED farlar dikkat çekiyor. Bu farlarda birçok teknoloji var. Sadece LED far olarak söyleyip geçmek pek doğru olmaz. Bu mikro LED'ler 25.600 adet LED var farın içinde ve önde inanılmaz bir aydınlatma sağlıyor. Aynı zamanda yol üzerinde bazı işaretlerle de size yönlendirmelerde bulunuyor. Eğer iki düz çizgi görürseniz şeridin üzerinde, ki bunu şehir dışı yollarda görebiliyorsunuz veya countryside dedikleri bu köy yollarına girdiğiniz zaman şehir içinde bunları çalıştırmıyor. Kendi akıllı sistemi sensörleri sayesinde. Bu çizgileri görürseniz çizginin noktasında gittiğinizi anlıyorsunuz. Eğer bir tarafa doğru bir ok işareti görürseniz o zaman aracı o yönde şeridin içine almanız gerektiği konusunda sizi uyarmış oluyor. Farlar aynı zamanda şerit değiştireceğiniz zaman sinyal verdiğinizde yan şeridi de aydınlatıyor ama öndeki araçları yine koruyarak, kollayarak onları ışıkla rahatsız etmeden o boşluk bölümünü aydınlatıyor ve size çok daha güvenli bir sürüş imkanı sunuyor. İşte bu mikro ledlerle beraber tabii ki daha hafifletilmiş, daha verimli bir ışık sistemi sunmuş oluyor. Şöyle ön yüzde devam ettiğimizde bakın Audi'nin yeni logosunu da burada görüyoruz. Düz bir sensörlerin de arkasında bulunduğu bir Audi logosu burada mevcut. Hemen altında kameraya yer verilmiş durumda. Bu yeni ön panjur tasarımı, tampon tasarımının şöyle yana doğru geldiğimizde bakın burada hafif çıkıntılar, girintiler, çıkıntılar görüyorsunuz. İşte bunlar da Audi'nin renkleriyle beraber ışık imzasını vurguluyor. İşte bu ışık detayları, gölge oyunları da yan tarafta da bu tasarımla kendine yer bulmuş durumda.
Şu anki renk yeşil ama siyah kontrastlar araçta mevcut. Ayna kapaklarında, hemen ayna çerçevelerinde bu siyah detayları görüyoruz ki farklı renklerde de bu mevcut. Toplam 11 renk bulunuyor. Bunlardan 5 tanesi yeni. 11 renk seçebiliyorsunuz. Tabii ki jant tasarımları da yine yeni ve oldukça şık. Bir önceki jenerasyonda ben çok daha net karşılaştırabiliyorum. Çünkü bir tanesini uzun süre kullandım. Şöyle arkaya geldiğimizde 36 panel burada mevcut. Bu 36 panelden 4 farklı tasarım oluşturabiliyorsunuz. MMI üzerinden seçtiğinizde arkada 4 farklı tasarım şekli oluşturabilme imkanınız var. Aynı zamanda buradaki LED çizgisi de yine boydan boya uzanıyor ve şık bir görünüm kazandırıyor araca. Hem de arkayı biraz daha geniş gösteriyor. Üzerinde ise Audi halkalarının ışıklandırılmış olduğunu görüyoruz. Son dönemde biliyorsunuz buna onay çıktıktan sonra markalar logolarını artık ışıklandırmaya başladı. Tabii ki bence şık duruyor. Güzel bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle size bagajı göstereyim hemen şuradan. Elektrikli olarak bagaj kapağını açtığımızda 488 litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Hareketli koltuklar sayesinde koltukları öne aldığımızda 575 litreye bu bagaj hacmini çıkartabiliyoruz. Eğer koltukları tamamen yatırırsak 1386 litreye kadar bagaj hacmini genişletebiliyoruz. Tekrar buradan kapatalım. Arka tasarımında şöyle tekrar bir baktığımızda buradaki siyah detayların da yine her renk kombinasyonunda olduğu gibi şık göründüğünü söyleyebilirim. Sadece araç siyah olursa bu bölümler biraz daha kaybolacaktır. O detaya da dikkat etmek lazım. Şimdi gelin hemen aracın arka koltuğuna geçelim. Arkaya oturduğumuzda beklediğimden daha ferah bir alan olduğunu söyleyebilirim. Boyu 4 santim uzatıldı bu aracın. Tavan biraz daha alçaltıldı aslında. Ama içerideki alanı daha genişletmişler tasarım detayları sayesinde. Şimdi şöyle oturduğumuzda bakın diz mesafesi oldukça rahat. Koltukların arkasındaki bu oyuklar yardımıyla da biraz alan kazandırılmış. Hemen arkalarında file şeklinde saklama cepleri mevcut. Burada Type-C şeklinde 2 adet Type-C çıkış görüyoruz. Altında havalandırma kanalları ve burada da klima ünitesinin derecesini görüyoruz. Şu orta bölüme baktığımızda şaft tünelinin çıkıntısı buraya üçüncü kişinin oturmasını biraz zorlaştırıyor, onu söyleyeyim.
Arkaya iki kişi oturmakta fayda var. Bu bölümde de kol dayamayı şöyle açarsak, evet, gördüğünüz gibi iki kişi çok rahat, konforlu bir şekilde oturabilir. Sırtlığın açısı da gayet güzel. Koltuklar ayarlanabilir demiştim bagajı gösterirken. İşte bu koltukları ileri geri hareket ettirdiğinizde bagaj hacmini de 575 litreye kadar çıkartabiliyorsunuz. Tabii ki o zaman diz mesafesi azalıyor ama burada tercihi yapmanızda fayda var. Bagaj alanımı, diz mesafesimi ihtiyaca göre ayarlayabilirsiniz. Bakın çok rahat, çok ferah ama siyah bir iç tasarım olduğu için biraz koyu gibi gözüküyor ama oldukça sportif gözüküyor. Ben genellikle koyu renkleri içeride tercih ediyorum. Hem o fazla kiri göstermemesi hem de sportif duruşu nedeniyle. Evet, arkası bu şekilde. Gelelim aracın kalbine. Hemen ön koltuğa geçelim. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Ve aracın kalbine geldik. Evet, burada yepyeni bir tasarım, yepyeni bir yüz, yeniliklerle bizi karşılıyor. Bir kere bu araç çok daha teknolojik, onu söyleyeyim bir önceki versiyonla kıyasladığımızda. Neler var? Hemen ilk dikkatimizi çeken şey buradaki ekranlar. 11.9 inçlik bir dijital gösterge ekranımız var. Hemen yanında 12.8 inçlik bir multimedya ekranı var ve görmüş olduğunuz gibi kavisli bir tasarımla tek parça gibi sürücü odaklı konumlandırılmış durumda. Bunun dışında hemen dikkatimizi çeken bir başka detaysa bakın buradaki bu kumanda paneli, direksiyonun arkasına yerleştirilmiş durumda olan bu kumanda paneli. Bu ilk defa Q3'te kullanılan bir panel. Bunu Audi'nin diğer modellerinde de gelecekte göreceğiz. Burada neler var derseniz tabii ki hemen dikkatinizi çekmiştir. Bu bölümden vites kolu alınmış. O eski versiyonda bayağı böyle bir vites kolu vardı. İşte mandallı değil de o buraya taşınmış durumda. Vitesi buradan kumanda edebiliyorsunuz. Hemen sol tarafta silecek kolu da sola alınmış bu arada, onu da söyleyelim. Silecek kolu ve diğer ışık düğmeleri, sinyaller buraya alınmış durumda. Ve tabii ki F1 şanzıman dediğimiz vites pedalcıkları buraya konumlandırılmış durumda. Yani buraya oturduğunuzda bir Formula 1 sürücüsü gibi hemen hemen her şeyi buradan kumanda ederek çok daha sportif hissiyatta bu aracı kullanmak mümkün. Yeni bir direksiyon tasarımı. Bakın direksiyon ısıtma düğmesine kadar o da buraya yerleştirilmiş durumda. View tuşuna bastığınızda kamerayı aktif ediyorsunuz.
Ve akıllı park sistemi sayesinde 5 manevraya kadar hafızaya aldığınızda park asistanı size yardımcı oluyor. Özellikle dar alanlarda oldukça işlevsel olduğunu söyleyebilirim. Head-up display yani sanal bilgi ekranı yine buraya konumlandırılmış durumda. Renkli olarak ön cama bilgileri yansıtıyor. Navigasyon da dahil buna. Çok rahat bir şekilde gözünüzü yoldan ayırmadan o head-up display'i camda görebiliyorsunuz. Burada neler var? Tabii ki burada sesli komutla kullanabileceğiniz birçok özellik var. Koltuk ısıtmalar da buraya konumlandırılmış durumda. Klima ayarını buradan yapıyorsunuz. Hemen altına geldiğinizde hava kanalcıkları ve burada fiziksel tuşlar var. Drive Select'e bastığınızda aracın Balanced yani 1+1 sürüş modu daha eklendiğini görüyoruz. O da bu Balanced modu. Dynamic, Comfort, Efficiency, Offroad modları daha önce vardı zaten. Bu da yeni eklendi. Süspansiyon çift yapılı ve daha geliştirilmiş bir süspansiyona sahip Q3 çok daha konforlu hale geldi. Motorlarına bakacak olursak 5 motor seçeneği var. Bunların 3'ü benzinli, 3 farklı güç çıkışında. Bir tane TDI dizel versiyon var. Bir tane de plug-in hibrit versiyonu var. Globalde bu motorlar olacak ama Türkiye'ye benzinli 150 beygir gücündeki versiyon gelecek. 7 ileri çift kavrama şanzımanıyla beraber. İçeriği anlatmaya devam edelim. Bakın burada gayet güzel şık malzemeler kullanılmış. Süet alkantara benzeri yumuşak bir malzeme. Dokunma hissi oldukça güzel bir metal burada tasarım var. Üzeri böyle pütürlü noktalı. Altında ambiyans aydınlatma var. Boydan boya uzanıyor. Bu da biraz daha geniş göstermesini sağlıyor. Bu tasarıma destek sağlıyor. Çünkü içeride yatay çizgiler boydan boya yani kapıdan başlayarak orta konsol ve yan kapı şeklinde devam ediyor. Burada dikey çizgiler mevcut. Bu konsolda sürücüyle yolcuyu birbirinden çok iyi ayırıyor. Bu bölümde telefonunuzu şarj edebileceğiniz, koyabileceğiniz bir alan var. Hemen arkasında Type-C 2 adet çıkış var. Aracı çalıştırdığınız start stop tuşu, yolcu için müzik ayarını, ses ayarını yapabileceğiniz bir fiziksel tuş var. Bu bölümde ise elektrikli park freni mevcut. Bardaklıklar ve tabii ki kol dayama, altında yine bir kullanımı rahat bir hazne var. Bu kelebek stilinde olsa daha rahat açılırdı ama bakın şöyle açmanız gerekiyor. Ondan sonra burada bir şeyler yapabilirsiniz. Geriye doğru açılanlar aslında günümüzde biraz daha azalıyor. Bunun da tasarımı keşke öyle olsaydı. Koltuklara bakacak olursak yan destekleri, bacak destekleri, bel destekleri oldukça iyi. Şu bölümü de göstereyim. Bakın bu da bacağınızın altındaki boşluğu ayarlamanızı sağlıyor. Daha rahat, daha konforlu bir oturma sizlere sunuyor. İçerisi dediğim gibi birçok teknolojik özelliği, konfor özelliğini de her şeyi barındırıyor. Yeni Q3 sizin Motorlarıyla verimli, konforlu süspansiyon sistemiyle, teknolojik özellikleriyle eğlenceli yeni yol arkadaşınız olduğunu söyleyebilirim. Bu araç yakında Türkiye'ye gelecek. Önce Almanya'da ön satışa sunuluyor. Ondan sonra satışına başlanacak. Eylül gibi tabii ki ondan sonra da Türkiye'de bu aracı göreceğiz. Sadece SUV gövde tipiyle başlanıyor satışına. Sonra diğer gövde tiplerinin de geleceği söyleniyor, açıklanıyor. Onları da zamanı geldiğinde size anlatacağız. Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Sorumuz şu: arabalardaki güvenlik önlemleri ve araçların hızları artarken hız limitlerinin aynı kalması doğru mu? Otobanlarda daha hızlı gidilemez mi? Evet, bu da sürücülerin arasında genellikle konuştuğu konulardan bir tanesi. Eski oranla çok çok güzel yollarımız var. Zaten çoğu yol artık bölünmüş yol. Otobanlar var. Şehirler arası gitmek çok çok keyifli. Ben İstanbul'dan Kars'a kadar gittim. Hakikaten yani yağ gibi gidiyorsun. Ama hız limitleri de sürücülerin en çok konuştuğu bu radara yakalanma konuları var. Sen ne diyorsun Serdar abi? Yani bu kadar güvenlik önlemi artmış. Araçların son süratleri artmış, güçleri artmış. Hız limitleri aynı kalıyor. Ya da çok hafif arttırıldı.
Yani aslında arttırıldı. Yani belli bir adım adım arttırılıyor.
Evet.
Benim hatırladığım ilk otobanlar birinci köprü açıldığı zaman 90 kilometreydi. Sonra 100'lere çıktı, 110'lara çıktı, 120'lere çıktı, şimdi 130'a kadar çıktı zannediyorum. Zaman içerisinde bir miktar daha belki artacaktır ama bunun limitsiz hale gelmesi veya 180 kilometre, 160 kilometre olmasını hiç kimsenin beklememesi lazım.
Hı.
Burada 2-3 sebep var bunu doğrulayan. Bir, hava şartları. Yani siz kuru bir havada otobanda gittiğiniz gibi yağmurda da gidebilirsin.
Hı hı.
Karda, buzda da gidebilirsin. O şartlarda bir anda günün içerisinde 5 kere limitlerin değişecek hali yok. Çünkü otomobil evet kuru zeminde otobanda 160 kilometreyle giderken belki güvenlidir ama siz ıslak asfaltta 160'a çıkmaya kalkarsanız çok tehlikeli olabilir.
Hı hı.
Buzda belki 120'ye çıkarsanız çok tehlikeli olabilir. Bu kuralların hepsi yani gün içinde saatlerce de değişemeyeceğine göre bunlar düşünülerek konuyor.
Hı hı.
Bir de aynı yollarda sizden çok daha yavaş vasıtaların gittiğini ve o vasıtaların da bazen sollama ihtiyaçları olduğunu, yani ağır vasıtaların, kamyonların, tırların,
Hı hı.
tankerlerin, buna benzer araçların da yavaş gitmesi gerektiğini düşünürsek bunların arasında da çok büyük hız farklarının olmaması lazım. Çünkü bu da kazaya sebebiyet verebilecek bir faktördür.
Bir şey söyleyeceğim sana Serdar abi. Yani bütün bunlara katılıyorum. Ya bunları konuşuyoruz ama herkesin bence atladığı bir konu var. Sana bir sorum var. Kaç modelsin?
1958.
58 model abi. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bütün teknolojik otomobilleri kullanıyorsun o dönemden beri.
Hı hı.
Otomobiller gelişti. Sen geliştin mi? Senin sensörlerin içinde, organlarında airbagler, herhangi bir...
Ben geri gitmiş bile olabilirim Murat'cığım. Son 3-5 senedir.
Yani onu anlatmaya çalışıyorum insanlara. İnsan vücudu, insan anatomisi gelişmiyor. Güvenlik donanımları yok, hiçbir şey yok. Yani sen bir yere dün de yüzle çarpsan, bugün de yüzle çarpsan senin vücudun aynı şeyi alıyor. İstediği kadar hava yastığı olsun, o olsun, bu olsun. İç organlarının darbeyi aldığı anki şiddet aynı, hiçbir şey değişmez. Dolayısıyla senin arabanın hızının artması, senin vücudunun hızının artması anlamına gelmiyor güvenliğin artması. Sen ölüyorsun, araba sağlam. Hani darbe emme noktaları var, acayip güzel araba deformasyon noktaları var, enerji yemiyor falan, bir sürü şey var, kabul ediyorum. Parça, yedek parçası var, değiştiriyorsun, çamurluk var, tampon. Senin yedek parçan yok ki. Ya ben niye araba gelişti, güvenliği arttı diye kendi bedenimi riske atayım ki? Arabanın içinde ölen benim, zarar gören benim, kemiklerim kırılan benim. Sen bilirsin yarış otomobillerinin 6 nokta kazalarda en çok pilotların burada köprücük kemikleri kırılır.
Tabii tabii.
Ama işte 6 nokta emniyet kemeri var, özel koltuğu var, yangın tüpü var, roll cage, her şey var.
Köprücük kemiği ve kaburgalar.
Ama adam zarar görüyor mu? Görüyor. O zaman hız demek ki bence hız konuşmamamız gereken bir şey.
Şimdi %100 haklısın. Bu söylediklerine %100 katılıyorum. Bir de bunun farklı bir tarafı var. Bu konuyla ilgili de 3 saat konuşabilirim. Çünkü tam motor sporları ve otomobil sporlarının içinden kaynaklı bir şey. Bir de Murat, insanların hepsinin kabiliyetleri, becerileri ve refleksleri aynı değil.
Hı hı.
Yani bu gitar çalmakla ilgili de böyle, yüksek atlamayla ilgili de böyle.
Çok doğru. Çok doğru.
Ne bileyim klavyeyle daktilo yazmakla, bilgisayarda yazmakla da, yani mesela otomobil kullanmak ki benim esas işim olduğu için iyi biliyorum bu konuyu. Çok ciddi bir göz, el ve ayak senkronizasyonudur. Yani gözünüzle gördüğünüzü beyninize aktarırsınız. Beyniniz bunları algılayıp elinizle ve ayağınızla neler yapacağınızı size verir ve bunu ne kadar hızlı yapıyorsanız o kadar başarılı olursunuz.
Algılama ve refleks süresi deniyor buna zaten.
Aynen. Şimdi Ve bu rally pilotlarında, Formula 1 pilotlarında bile değişken. Yani mesela biz işte sol ayak fren kullanma tekniği vardır.
Hı hı.
Kullanabilen pilot vardır, kullanamayan pilot vardır. Yani her pilot iki ayağını aynı beceriyle kullanamayabilir.
Hı hı.
Bu hep yani insanların hep yaşadığı şeyler bunlar.
Doğru.
Dolayısıyla o yolda maksimum hızlı yapacak sürücülerin de hepsinin kabiliyetlerinin, reflekslerinin, becerilerinin aynı olduğunu varsayamayız. Senin için ya ne var, ben bu yol burada 120 ile götürüyorlar beni, ben burada 220 ile de gidebilirim derken öbürü 120'de belki o otomobili ancak şerit.
Gidebilirim.
Bunu kimseyi eleştirmek için veya kimseyi küçümsemek için söylemiyorum.
Doğru.
Ben de onun gibi gitar çalamayabilirim.
Bir de dikkat dağıtacak çok şey var artık.
Onun gibi şarkı söyleyemeyebilirim. Onun gibi dans edemeyebilirim. Yani bunlar reflekslerle ilgili konular.
Doğru.
Biliyorsun biz Türkiye'deki bu kadar senedir hep genç pilota yatırım yapmış ve çok genç pilotlar yarıştıran bir takımız. Benim en çok şahit olduğum şeylerden biri şudur Murat. Bunu motor sporlarıyla buraya bir örnek vereyim ve noktayı koymuş olalım. Bizim yavaş bir otomobilimizle çok başarılı olan bir pilot bir kademe yukarı çıktığı zaman hiç başarısız da olabiliyor. Hiç başarı da elde edemiyor. Çünkü 90 beygirlik, 100 beygirlik bir otomobile onun kabiliyeti yetişiyor ve bütün rakiplerini geçiyor. Orada 100 beygirlik otomobilde geçtiği rakibiyle ikisi birden 300 beygirlik bir otomobile geçtikleri zaman hiç gidemiyor. Çünkü refleks, demin anlattığım gibi yani o kapasite, yani dediğim gibi bu kimseyi küçümsemek değil.
Evet, kapasite. Çok güzel bir örnek.
Yani bu esasında yol otomobillerine, otobana ve hız limitlerine de %100 uyan bir şey. Siz onu çok iyi yapabiliyorsunuz diye rakibinizin diğer rakip dedim, kusura bakma bizde diğer sürücünün aynı şeyleri yapıyor olması şart değil.
Diğer sürücülerin
Bu durumda kazalara, felaketlere sebebiyet veriyor.
bir de dikkat dağıtacak çok şey var artık. Çünkü o telefon, işte ekranlar, multimedyalar, şimdi onlara televizyonlar falan bağlanıyor, filmler bağlanıyor. O yüzden ben tam tersi hani otonom sürüşe geçip belli bir hızla aracın sizi bir yerden bir yere götürmesini daha güvenli buluyorum.
%100 katılıyorum sana.
Sayılar her şey arttı. Evet, biraz hararetli bir konuşma oldu bu. Çünkü güvenlik konusu söz konusu olduğunda ben biraz daha hassas davranmak istiyorum. Çünkü benim güvenli kullanmam değil, sizin güvenli kullanmanız benim hayatım için daha önemli. Ben gelip kendi kendime çarpamam ama siz gelip bana çarparsınız. Dolayısıyla benim güvende olmam için sizin düzgün ve güvenli kullanmanız gerekiyor. Güvenlik kendimiz için, çevremizdekiler için, ailemiz için çok çok önemli bir konu. Sürat felakettir lafını da asla unutmayın. Bu bir gerçek, hiçbir zaman da değişmeyecek. Araçlar istediği kadar güvenli olsun. Vücudunuzun gelişmediğini asla ve asla lütfen unutmayın. Haftaya farklı bir konuyla tekrar beraberiz.
125 yıllık bir marka bugün bir basın toplantısıyla günümüz teknolojisi araçları için, o da hibrit araçlar tabii ki, onun için üretmiş oldukları bu üretme sürecinin de 25 yıla dayandığının altını çizerek söylemek istiyorum. Bugün burada Castrol'ün hibrit araçlar için üretmiş olduğu yeni yağını, High-Spec yağını tanıttılar. Şimdi Nilay Hanım'dan detayları dinleyeceğiz. Evet, 67 sene, 65 sene Türkiye'de, 125 sene globalde.
Evet.
Bu süreçte inanılmaz işler yaptınız. Uzaya kadar gittiniz. Birçok alanda Castrol başarısını ortaya koydu ve şimdi de günümüzün araçları en çok tercih edilmeye başlayan modellerden bir türü diyebiliriz.
Evet.
Hibrit araçlar için yeni bir yağ ürettiniz, bir standart sundunuz.
Standart. Standart geliştirdik.
Evet, bu standarttan bahseder misiniz? Neyi kapsıyor?
Tamam. Çok doğru. Dediğin gibi yani 125 yıllık tecrübe, 25 yıllık hibrit araçları yakından incelemenin sonucu olarak son bir yılda biz detaylı bir incelemeye giriştik. Burada 2 milyar data, 300 bin kilometre, 7 bin saat test, 10 araç ve bir yıl süresince hibrit araçları inceledik. Hibrit araçlarda hibrit motorlarının 3 tane ana konusu var. Burada koruma gerekiyor, enerji verimliliğine uygun çalıştırmak gerekiyor ve performansı herhangi bir şekilde güvenilirliği de kaybetmeden sağlamak gerekiyor. Ve dünyada ilk defa bir madeni yağ markası bir motor standartı geliştirdi. Onun da adına High Spec dedik. Yani hibrit standartı. Hibrit standartı yani High Spec'e sahip motor yağlarımız da şu anda Magnatec Hibrit, Castrol Edge olarak piyasada var. Burada neye bakıyoruz? Hibrit motorlarının bazı özel istekleri olabiliyor hibrit araçlar çalışırken. Ya daha soğuk çalışıyorlar, ya dur kalk teknolojisi olduğu için motorun performansının herhangi bir şekilde düşmeden tekrar sağlanması gerekiyor. Bir de beslenen elektrikli bataryanın da yine motor performansından herhangi bir kayıp olmadan doğru şekilde beslenmesi ve ömrünün uzatılması gerekiyor. Bu noktada hibrit araçlarda kullanılan motor yağlarından da beklentiler yüksek oluyor. Biz geliştirdiğimiz standartta bu üç tane özelliğe bakıp Castrol'ün motor yağlarını bu standarta göre endüstri standartının üzerine de gelecek şekilde test ettik. Ve Castrol High Spec standartına sahip motor yağları %25 daha fazla performans gösteriyorlar ve bu hibrit araç sahiplerinin istediği performansın %25 fazlasını sağlayabiliyorlar.
Peki buradan şunu mu anlayacağız? Castrol Edge ve Magnatec devam ediyor.
Tabii.
Bir de Castrol Edge Hibrit, Castrol Magnatec Hibrit.
Castrol Magnatec hibrit var, Castrol Edge var.
Evet.
Bazı Castrol Magnatec'lerde ve Edge'lerde High Spec standartı diye etiketlerimizin üzerinde ayrıca bir nokta koyduk. O ne demek? Hibrit araçlarda test edilmiş, hibrit spesifikasyonuna göre de hibrit aracın ihtiyacı olan performansın %25'ten fazlasını sağlayabiliyor. Bu da tüketicilerin ihtiyacı olan hibrit aracım var, güvenilir bir performans bekliyorum denilen şeyi sağlıyor.
Peki yine Türkiye'nin gurur kaynağı Gemlik Fabrikası. Her sene buraya çok ciddi oranda yatırımlar yapıyorsunuz. Üretim kapasitesi her sene artıyor, rekorlar geliyor. Buradan da dünyaya, birçok ülkeye ihracat gerçekleştiriyorsunuz. Bu yağlar, bu spesifikasyona yağlar yine burada mı üretiliyor? Eğer üretiliyorsa buradan kaç ülkeye gönderiliyor, ihraç ediliyor?
Burada üretiyoruz. Gemlik tesisimiz son 3 senede rekor üstüne rekor kırıyor. Biz Gemlik'ten 24 ülkeye ihracat yapıyoruz. Benim baktığım 11 tane ülkede Gemlik'ten besleniyor. Bu söylediğimiz high spec standartı olan yağlar da Gemlik'te üretiliyor ve Orta Asya başta olmak üzere diğer ülkelere de Türkiye'den ihraç ediyoruz.
Castrol'deki gelişmelere baktığımızda yine son toplantılarda uzay araçlarında da Castrol ürünlerinin bulunduğundan bahsetmiştiniz. Hemen ardından da benim gözüme takılan reklamlarda çok güzel motosikletler için bir yağ çalışması yaptınız ve Toprak Razgatlıoğlu'nu da buradan kulaklarını çınlatalım. Onunla çok güzel bir reklam kampanyası yaptınız ve sunumda da şunu söylediniz. Yine motosiklet sektöründe pazarda liderliğiniz olduğunuzu belirttiniz. Bu sanki biraz daha böyle anlatılması gereken bir konu gibi geliyor bana. Çünkü motosiklet kullananlarda markalar konuşulduğunda Castrol böyle çok söyleniyor mu söylenmiyor mu emin değilim ama orada da çok ciddi işler yapıyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Burada durum nedir gerçekten? Nasıl bir pazar payı var burada?
Evet.
Siz bunun ne kadarını alıyorsunuz?
Yani şöyle diyeyim, Petter datasına göre biz pazarda açık ara lideriz. Çok ciddi bir pazar payımız var ve özellikle son dönemde motosiklet hem ürünlerde hem de motosiklet kullanıcıların ihtiyacı olan diğer yan ürünlerde de portföyümüzü ciddi şekilde tamamladık. Devamı da gelecek. Toprak Razgatlıoğlu ile yaptığımız işbirliği de açıkçası beni çok gururlandırıyor. Onun yani Toprak'ın başarılarının gururunu da biz marka işbirliğinde de yaşıyoruz. Eminim bunun çok daha da ilerisi olacak. Biraz daha demek ki Toprak'la beraber başlayan bu işbirliğiyle daha çok konuşmamız lazım. Bunu da buradan alıp gidiyorum. Daha sonra motor yağları ile ilgili daha çok Castrol'ü göreceklerine emin olabilirler seyirciler.
Evet, şimdi Castrol'e baktığımızda dediğim gibi birçok alanda görebiliyoruz ama bazı kullanıcılardan da şu yorumlar geliyor. Artık elektrikli araçlara geçtik, yağ kullanmayacağız. Yağ sektörü bundan sonra ne yapacak diye bir klişe sorumuz var. O soruyu da size iletmiş <laughs> olayım.
Neler yapıyorsunuz? Sizin ağzınızdan dinleyelim ki ben biliyorum birçok alanda, farklı alanda ürünler de geliştiriyorsunuz.
Evet. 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 Biz çok şeyler yapıyoruz, yaptık da. Şu anda üretilen her 3 elektrikli araçtan ikisinde Castrol'ün 10 sıvıları var. Elektrikli araçlarda motor yağı olmayabilir ama başka sıvılar var. Transmisyon sıvıları var, e-gresler var, fren hidrolikleri var ve batarya soğutma sıvıları var. Castrol'ün teknolojisi çok uzun senelerdir burada araç üreticileriyle beraber çalışarak bu ürünleri de geliştirdi. Biz elektrikli araçlarda varız ve bunun ötesinde Castrol olarak hem endüstriyel tesislerde varız hem de veri merkezlerinde varız. O da ayrı bir başlık. Onu ayrıca konuşacağız diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten teknolojiyle beraber sıvılar da evriliyor, teknolojiye ayak uyduruyor. Yeni ürünler piyasaya çıkıyor. Bu arada şunu da unutmamak lazım. Sizlerden de bana gelen sorular var. Özellikle araç parkının yok olmadığını unutmamanız lazım. Çünkü cidden özellikle Türkiye'ye bakacak olursak çok yaşlı araçlar da hala pazarda varlığını sürdürüyor. Buna elektrikli araçlar ekleniyor. Şu an için pazar payı yaklaşık %10. Bu biraz daha artsa bile hala %80, %90 bandında bir içten yanmalı motorların kullanıldığı park devam ediyor. Dolayısıyla biz yağ üreticilerine ihtiyaç duymaya devam edeceğiz. Onların geliştirdiği ürünler de yeni teknoloji elektrikli araçlarda kullanılmaya devam edecek. Dolayısıyla yağ üreticileri yok olmayacak, kaybolmayacak. Bu büyüyen, gelişen dünyada varlıklarını sürdürmeye devam edecekler.
Teknolojiye yön verenler diyelim.
Evet, çok güzel bir slogan. Nilay Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Yine çok keyifli bir söyleşi oldu, bilgilendirici bir söyleşi oldu. Gelişmeleri takip edeceğiz. Bakalım bundan sonra Castrol neler yapacak, hangi ürünleri piyasaya çıkaracak. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yepyeni bir içerikle tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.